Aa, ağzını niye kapatıyorsun gavur damat? Ayıp bir şey mi dedin?
Nazan ağzına mı vurdu yoksa?
Hayır.
Anam. Bu ruj sürdü galiba. Enişte bey galiba sen ruj sürdün. Aç bakayım şunu.
Dur. Üç, iki, bir. Taram! Bıyık bıraktım. <laughs> Okulda tekrardan müdür yardımcılığına getirildim. Ben de ne yaptım? Hop kestim sakalı, bıyık bıraktım. Lafım dinlensin, ağırlığım olsun diye. Sonra geldim, elimi de bıraktım. Tam oldu. Hop, Gringo Mürsel.
İyi olmuş oğlum. Zaten yaşın gelmişti artık.
Ya baba yaşla ne ilgisi var ya? Ben bıyık sevmiyorum. Sen de küçükken öperdin böyle batardı. Hem bıyığın temizliği de zor. Üf.
Benim biricik geniş ailem size düşe kalka sevgi getirdim. Aa, titrek. Bu bıyıklar ne lan? Senin mi onlar? Oğlum organ nakli gibi olmuş.
Ya hadi be.
Şimdi bana bak oğlum, akşam Zeyze'yi istemeye gideceğiz. Öyle pasta falan takılmasın bıyıklara. Andropoz.
Bir şey olmaz.
Faydasız uğraşma Mürsel'le. Sen çikolatayı çiçeği hallettin mi?
Ya tabii babacığım. Çiçeği çikolata şeklinde yaptırarak ikisini bir potada erittim.
Oğlum. Ay oğlum ya. Sünnet, askerlik, evlilik derken hepsi sancılı geçti. Ay inşallah doğum sancısız olur.
Ya Muazzez ne çabuk gittin oralara ya. Faydasız otur bakayım şöyle.
Damat otur bakalım maşallah, otur otur otur.
Allah Allah, vurma lan.
İyi hadi görüşürüz, ben okula kaçtım.
Hadi bakalım.
Buyur babacığım, istersen kucağına oturayım. Baba oğul zaman geçirelim.
Bir cıvıma lan, bir cıvıma. Bak oğlum, bugün artık milat olarak gör. Bundan böyle kendine faydasız dedirtme bana.
<laughs> Küçük gavura dersin artık ha. <laughs>
Sonra bu akşam kız isterken öyle lafa mafa da girme. Bırak büyüklerin konuşsun.
Tabii Kutsal Kut, hiç merak etme sen. Katip kızı verdim gitti diyene kadar ağzımı açmam. Açılırsa da ha o Mürsel'i ıstırırım.
Hadi be.
<laughs> Şş, bana bakın, benim biricik geniş ailem. Akşama Zeyze'ye görücü gidiyoruz. Çiz, katla, yapıştır.
Neymiş bu? doksan dokuz dolar. Bu neymiş? doksan dokuz dolar doksan dokuz sent. yüz dolar bile değil. Ya ebeveynlerim! Akşam Zeynep'i istemeye gideceğiz. Ben daha kostümlerimi bin dolara tamamlayamadım ya. Ucuzluk istemiyorum.
Bak Ekber Efendi, yapamaz dediğin oğlun ne işler başarmış. Anası ona kurban olsun, gözlüklerinin bezi olsun.
Aferin lan tohumluk. He, katiple sözleşme imzalayaydın. Caydığı zaman tazminat alırık.
Ticari değil, idareyi düşün Ekoko. Bizim tazminat almamız değil, tazminat vermemiz lazım. Ceylan gibi kız alıyoruz biz. Gidip Kurban Bayramı'nda o baldırlı zerrine girmiyoruz. Bu arada bir problem var. Şimdi çikolatanın altın varraklı gondolda gitmesi lazım. Gümüş bana harram.
Çüş! Kaç paradır biliyor musun? Kes hemen ağzı yırtıla.
Aa, yapma Allah aşkına Ekber. Oğlum ne diyorsa yap. Bir tanecik oğlumuz var baksana. Pintiliği bırak.
Analı oğlu aklınız hep masrafa çalışıyor zaten. He, bütçem sarsıla, oy sarsıla. He.
Nasıl oldu bu böyle?
Akşama Cevahirlerin beni istemeye geleceğini nasıl söylesem acaba?
Akşama Bilal'lerin Zeynep'i istemeye geleceğini nasıl söylesem acaba? Geç kaldık. Bacım.
Abi. Özür dilerim abi, lafını kestim.
Ee, Zeyno. Bugün biraz işten erken gel. Misafirlerimiz var.
Tamam abi. Biliyorum. Duymuş abim Cevahir'i. E duyar herhalde, akşama kadar kahvede.
Duymuş Bilal'i. E duyar tabii, kadın egemen mahalle. E hadi ben çıkıyorum.
<laughs> Akşama görüşürüz abi.
Seni seviyor Smiley.
Vay be. Şaka maka veriyorsun kızı oğlum.
Geldiler. Ay, acaba Cevahir nasıl oldu?
Zeynep kızım baksana kapıya.
Bakıyorum abicim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Al bakalım yavru ceylanım. Bak yüzünün rengiyle çiçeğinin ahengi göz doldurdu. Al, al, al. Al, al.
Oo buyurun buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Zeynep kızım ne duruyorsun? Alsana misafirlerimizi içeri.
Şaşkınlıktan dondu.
Buyurun. Bu, buyurun. Buyurun.
Katip abi, sanki sana görücü geldi. Ne kadar şaşırdın öyle ya. İzninle.
Ekber, siz yanlış mı geldiniz gözüm?
Yok, Kudüs'ü kardeşim, randevumuz var.
Buyurun, buyurun. Buyurun oturun. Ee, Kudüs'ü Baba ile Ekber amca, siz büyüklerimiz meramlarınızı anlatırsanız çözülür bu karmaşa.
Katip evladım, Bilal benim oğlumdur diye demiyorum, çok şeydir. Neydi lan, neydi lan? Neydi lan? Lan? Heh, Adebiye, övsene oğlanı ya.
Benim oğlan şeydir. Yani nasıl diyeyim ki İtalyan hatlarına sahiptir.
He?
Ya bizim oğlan da çok şeydir. Yani nedir? Çok ya bayağı böyle ya Muazzez sen doğurdun anlatsana nedir bizim oğlan?
Ee, şey işte bizim oğlumuz yani çok iyidir. <laughs> E, doksan sekiz doksan dokuz sempati güzelidir.
<laughs> Çok, e, çok tatlıdır böyle bizim büyük gavur oğlan.
Vallahi Katip abi, kendimi övmekten hiç hoşlanmam. Bu yüzden de bir yazara para verip beni övmesi için makale yazdırttım. Buyurun.
Sen hiç zahmet etmeseydin ben senin karakterini kaleme alırdım koyu ishal. Ama on karakteri geçmemek kaydıyla.
Altın harflerle yazmasan okunmaz ama.
Neyse. Katip abicim sen zaten beni tanırsın. Ben kıvrak zekamla nam salmışımdır. Ayrıca Marmara İşletmeyi dördüncü sınıftan, açık öğretim iktisadı da ikinci sınıftan terk ettim.
Yüksek ihtimal Zeynep'i de terk edecek bu terki hıyar.
Alo, benim hayatımda yüksek ihtimal diye bir şey yoktur. Benim hayatımda yüksek lisans vardır. Ayrıca ben bu koyu kürdanı hem güreşte yenerim hem de koşuda geçerim. Şimdi izninizle bir şey açıklamak istiyorum.
Benim etim çok sıkıdır. Sıfır selülit. Ayrıca zenci özellikleri taşıyan dar kalçalı beyaz bir ırkım.
Ben de çok iyi cirit atarım. Yüz metre ileriden senin dalağının tekini alırım. Gafil.
Oturun lan, oturun. Neyse.